Midyeyi dolma yapıyoruz şimdi. Sonuncu midyemiz. Bunu biraz yağ kattım. Karabiber, baharat, tuz. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Ama burada biraz pilavımız arttı. İçine dağıtalım az bir şey. Birazdan pişirmesini göstereceğim. Gördüğünüz gibi ateşimizi yaktık. Suyumuzu ekledik. Midyelerimizi koyduk. Pişmesini bekleyeceğiz. Açılmasınlar diye. Pişti. Açtık üstünü. Tadına bir bakalım. Bu şekilde oldu. Buharı çıkıyor. Vallahi oldu. Afiyet olsun.